Merhaba, ben bugün size İbn Sina'yı anlatacağım. İbn Sina dokuz yüz on yılında doğmuştur. Ünlü filozof, ünlü filozoftur, tıp insanı ve bilim insanıdır. Çok üstün bir zekası olduğu için on yaşında Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiştir. on yedi yaşında doktor olmuştur. İbn Sina, İbn Sina El, El Kanunu Fit Tıp adlı çok ünlü bir kitabı vardır. Bu kitap dört yüz yıl boyunca bu kitap dört yüz yıl boyunca ders kitabı olarak verilmiştir. İbn Sina İngiltere'de Ox-, Oxford Üniversitesi'nde İbn Sina'nın heykeli vardır. Ayrıca Ankara'da İbn Sina Hastanesi vardır.